Arkadaşlar ve ben onun yeni bölümüne geldik. Ç- çayımı almadım. Evet arkadaşlar, çayımı aldım. Hemen içiyorum. Ay, içim yanıyor. Bugün Brawl Pass'tan başlamak istiyorum. Bir şey gördünüz mü siz? Pem çıktı da. Pem, Pem'in aksesuarı çıkar mı lan? İlk açtığım büyükte. Abi. Bu sefer ilk önce Brawl Pass'ı bitiriyoruz. Abo. Ne o baba? Ya bu bu. Arkadaşlar abime göstermeden olmaz. Bir dakika telefonu bırakıyorum. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar geldim. Leon çıktı bu arada. Ardından da yıldız gücü çıktı. Nasıl mantık abi bu? Türkiye şampiyonu olacağım resmen. Vermeyin yıldız gücü. Karakter de isteyemem artık Supercell'den. Hem vermez hem de bana Leon verdi abicim. Leon verilir mi bir tane küçücük adam çocuğa? Bu arada hesabı kime versem diye düşünüyorum. Aboneler, abone veya videolarımı izleyen kişilere vereceğim lan. Gel açalım hemen. Bu arada hiçbir şey vermemeye başladı. Önceki videomuzda hatırlıyorsunuz Brawl Pass'a güvenmemiştim. Hiç güvenmiyordum. Bu videoda da güvenmemem gerek. Tövbe tövbe. Abime göstermeden olmaz. Nani çıktı. Nani çıktı. Ya bir güven olur lan bu kişilere. Frank çıktı. Frank çıktı. Ya sinirim oldu karakter çıktı. Çıkarttığımda illa gidiyorum kapıyı açıyorum diyor ki karakter Frank. Bu arada bayağı efsanevimiz var. Artık Leon da aramızdan biri oldu artık. Abi karakter çıkıyor ya. Bayağı sonra karakter çıkmıyor. Sinirim bozuluyor. Şöyle elli tane bırakalım, bir duyurum olacak.
Hadi on set ya. Evet arkadaşlar, haberiniz olsun ki bu hesabı aranızdan birine verebilirim. Yorumlara isteyene yazın, alayım. Vereyim yani. Bu arada küçük kutular çok iyi. Güvenin küçük kutulara, karakter veriyor onlar. Ulan keşke hile kodu bilsem arkadaşlar. Sonra hep hile kodu kullanırdım. Sonra bu arada Leon tam sıfırlandı. Böyle bir denk yok. Küçük kutuları, küçük kutu dediğim aksesuar. Yine aksesuar. Bari karakter var. Ser ilkten Brawl Pass açıyorum. Abim ne demişti? Leo çıkmam. Demişti ki senin kromatiklerin tam değil. Leo çıktı. Leo çıktı. Leo çıktı. Bende de var. Arkadaşlar Leo çıktı, böyle şans yok. Tam demiştim ki
Göster bakalım sana çıkanları.
al. yirmi sekiz karakter.
bir, iki,
Al.
yirmi beş karakter. Çıkan Ender dördüdür.
Baksana.
Dur, Ender dördü çıktı.
Yenileri göster. Arkadaşlar ben bir durdurayım. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Son üç karakterimizi, üç karakter istiyorum. Ve sonra sonra da bu videoların sonuna geliyoruz. Artık bunlardan çekmeyeceğim maalesef. İşte gidiyorum. Hiçbir şey izlemeden, arkama bakmadan. Karakter çıkmaz arkadaşlar. Niye çıkmaz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir hesaba neden karakter çıksın? Aslında bunun bir tane daha videosu olacak. Hep mega açacağız. Çünkü karakterleri maxlayacağız. Şu anda bayağı karakterimiz max değil. Aksesuar ve yıldız gücü çıkacak muhtemelen artık. O üç karakteri de söyleyeyim ağzımla. Crow, Sprout, Amber. Bunlar tek yok bende abi.
Abi genelde iki yazınca karakter çıkıyor. Sonra iki yazıyor, karakter vermiyor. Karakter. Amber çıktı, Amber çıktı. Amber çıktı. Amber çıktı arkadaşlar. Artık iki karakterimiz yok. Ben yıldız gücü aksesuar sanıyordum. Bir sonraki kesinlikle Sprout. Crow çıktı. Crow çıktı. Arkadaşlar Crow'umuz da bittiğine göre bize ne kaldı? Sprout. Sprout'umuz yok lan. Çocukların karakteri yok. Hiç Sprout'ları var bizim. Sprout'umuz yok. Bu arada megalardan da karakter vermez ki ama. beş yapsın be abi. beş. beş yaz. beş yaz. Arkadaşlar ben yine şuradan on tane büyük kutu, yüz tane de küçük kutu alıyorum arkadaşlar. iki. Evet arkadaşlar geri geldim. Abime de söyledim sadece Sprout'umun olmadığını. Bana dedi ki yürü git. Derhal burayı terk etti. Arkadaşlar abime Max çıktı bu arada. Toprağa çıktı bak. Bak. Bak toprağa çıkacak. Dur telefonu bırakayım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri gelmiş bulunuyorum.
Yedi gireceğiz.
Bir durdurdum. Arkadaşlar geldim. Bu arada abim bir bug'ı var arkadaşlar telefonda. Ya ben neden kutu açıyorum şu anda? Bırak oğlum kutuyu. Bırak elin değmesin o kutulara. Bırak tüm karakterlerin var senin. Kupa yolları hariç.
Max'i beş yaptık. En çok Leon'u seviyorum ya. Sprout hiç olmadı. Sprout yeni çıktığı için hiç almadık Sprout'a. Mortis dokuz oldu. Tara yedi oldu. Nani'miz ise beş oldu. Frank'imiz ise arkadaşlar beş oldu. Piper teyzemiz yedi oldu. Penny dokuz oldu. Bu kadar. Şimdi mega açma zamanı. Megalardan en çok veriyor bildiğime göre. Bir de daha aksesuar falan çıkaracağız. Gel hep ama aman aman. İşte Mortis'in ruh toplayıcısını aldık en azından. İşte bunu da aldık, ateşli şu toplar. Piper'ın otomatik nişan. Abi neden vermiyorsunuz? Aferin. Artık karakter isteyemem. Tüm karakterlerimiz var. Ama aksesuar istiyorum. Yıldız gücü istiyorum. Keleş. Takımımız dokuz oldu. Yakında dokuz olacak Rico'muz. Jack'imiz oldu bile. Frank'imiz de olacak bir kademe sonra diye mi biliyorum? Her iki kademe. Nani altı oldu. Tara da bir kademe. Max iki. Crow bayağı. Leon bilmiyor. Hiç saymakla uğraşamam. Başka videomda toplarız. O yüzden ben bir kapatayım.